Ne tavsiye edersin?
What do you recommend? What do you recommend? What do you recommend?
Ne tavsiye edersin?
What do you recommend?
Bana bir örnek verebilir misin?
Can you give me an example? Can you give me an example? Can you give me an example?
Bana bir örnek verebilir misin?
Can you give me an example?
Güzel bir gün, değil mi?
It's a beautiful day, isn't it? It's a beautiful day, isn't it? It's a beautiful day, isn't it?
Güzel bir gün, değil mi?
It's a beautiful day, isn't it?
Anlayışınız için teşekkür ederim.
Thanks for your understanding. Thanks for your understanding. Thanks for your understanding.
Anlayışınız için teşekkür ederim.
Thanks for your understanding.
Benim suçum değil.
It's not my fault. It's not my fault. It's not my fault.
Benim suçum değil.
It's not my fault.
Bugün hava biraz serin.
It's a bit chilly today. It's a bit chilly today. It's a bit chilly today.
Bugün hava biraz serin.
It's a bit chilly today.
Nasıl kullanacağımı bana gösterebilir misin?
Can you show me how to use it? Can you show me how to use it? Can you show me how to use it?
Nasıl kullanacağımı bana gösterebilir misin?
Can you show me how to use it?
Ben o konuda çok iyi değilim.
I'm not very good at that topic. I'm not very good at that topic. I'm not very good at that topic.
Ben o konuda çok iyi değilim.
I'm not very good at that topic.
Birkaç işim var, onları halletmem gerek.
I need to run some errands. I need to run some errands. I need to run some errands.
Birkaç işim var, onları halletmem gerek.
I need to run some errands.
Boş zamanlarında ne tür aktiviteler yapmaktan hoşlanırsın?
What kind of activities do you enjoy doing in your spare time? What kind of activities do you enjoy doing in your spare time? What kind of activities do you enjoy doing in your spare time?
Boş zamanlarında ne tür aktiviteler yapmaktan hoşlanırsın?
What kind of activities do you enjoy doing in your spare time?
Şimdi sıra sizde.
Ne tavsiye edersin?
What do you recommend?
Bana bir örnek verebilir misin?
Can you give me an example?
Güzel bir gün, değil mi?
It's a beautiful day, isn't it?
Anlayışınız için teşekkür ederim.
Thanks for your understanding.
Benim suçum değil.
It's not my fault.
Bugün hava biraz serin.
It's a bit chilly today.
Nasıl kullanacağımı bana gösterebilir misin?
Can you show me how to use it?
Ben o konuda çok iyi değilim.
I'm not very good at that topic.
Birkaç işim var, onları halletmem gerek.
I need to run some errands.
Boş zamanlarında ne tür aktiviteler yapmaktan hoşlanırsın?
What kind of activities do you enjoy doing in your spare time?
Harikasınız. Yorumlara, bir sonraki videolarda görmek istediğiniz Türkçe cümleleri yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.